Merhaba değerli dostlarım. Bugün yine ilginç bir konuyu konuşacağız. Aslında daha önce de gündeme getirdiğim bir konuyu derli toplu tek seferde tek bir video veya bir ya da iki video ama derli toplu bir şekilde bir anlatmak istedim. Üzerine eklediğim bilgilerle. Maalesef birçok konuda bugün işte bir bizi seven dostlarımız tarafından ezber bozan diye bir lakabımız var ama hep diyorum ya, bu ezber bozma meselesi benim yeteneklerimle alakalı değil. iki yüz yıldır bize her şeyi o kadar ters, o kadar yanlış, o kadar farklı, eksik öğrettiler ki biz gerçek bilgiye ulaşmaya başladıkça ezberler bozuluyor elbette. Tabii şimdi bunu maalesef insanlık kabullenmekte zorlanıyor. Çok zor bunu kabul etmek. Yani bütün hayatınız boyunca doğuyorsunuz, büyüyorsunuz, yaşıyorsunuz ve işte bugün biri size diyor ki bütün bildikleriniz yanlış. Şu kabullenmesi kolay değil. Çünkü bu süreç, bu iki yüz yılın içerisinde bütün öğretim sistemleri, bütün bilim aristokrasisi, ilim aristokrasisi ele geçirilerek ve bunların halka ulaşım bağı olan iletişim kanalları, yani medya, şimdi de sosyal medya kanallarının tamamının aslında bizi işte iki yüz küsür yıldır sömürenlerin düzeni olduğunu hep unutuyoruz. Ve şunu unutuyoruz, bugün biliyoruz zannettiklerimizin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu biz bu mecralardan öğreniyoruz. Yani kendimiz tanık olmuyoruz olaylara. O mecralar bize anlatıyor. Ve öyle bir hale geliyoruz ki maalesef ezberlerimizle işte bir şey aklımıza yatıyorsa, işimize geliyorsa kabul eder hale ve e, zanla e, dolayısıyla da e, bilgiyi e, zanla bilir, öğrenir hale, öyle öğrenmiş zanneder hale geliyoruz e, değerli dostlar. E, şimdi o yüzden e, bugün e, baskın biçimde yıllarca ve şu anda da devam eden biçimde e, işte diyelim ki bütün ulusal medya e, bir temelden bilgiyi veriyorsa, birisi çıkıp farklı bir şey söylediğinde insanların çok inanası gelmiyor. Ama şunu hep unutuyor insanlar. Demin söylediğim gibi o büyük medya dediğimiz medyayı maalesef işte kendine haber taşımak için kuruluyor gibi bir algı için. Hani onun için kuruluyor da onun üzerinden de işte bir ne diyelim para kazanıyor gibi e, algılıyor. Halbuki öyle değil aslında. E, her medyanın kuruluş amacı e, kendi dahil olduğu odağa göre insanları sevk ve idare etmek. E, dolayısıyla da o medyaların insanlığa işte arayıp bulup doğruyu anlatmak gibi bir derdi yok.
E, hangi odağı temsil ediyorsa o konuda o odak neyi anlatmak istiyorsa onu anlatmak gibi bir derdi var. İşte bu yüzden değerli dostlar, e, bugün artık ispatlanıyor ki net olarak e, işte otuz, kırk, elli, altmış bin yıllara götürebildiğimiz insanlık medeniyetini, tarihini biz e, hala okullarda, fakültelerde altı yedi bin yıllık bir tarih olarak okuyoruz. Bakın bu konuda bile bize her şey yanlış anlatılıyor, yan, e, farklı anlatılıyorsa, e, işte insanların arasındaki iletişimler, bugün insan dediğimiz varlık birbiriyle hala kavga ediyorsa, insana hala doğrular öğretilmiyor demektir. Şimdi o bağlamda yirminci yüzyılda ben adına yalancı yüzyıl diyorum. E, dünyada da Türkiye'de de siyasette de e, çeşitli isimler üzerinde de hep e, bize e, yanlışlar öğretildi, anlatıldı ve onun da aslında yolları bulundu. Yani her taraf kendine göre öyle oyunlar kurdu ki bize o yanlışları anlatabilmek için. Şimdi bu girişi yaptım çünkü e, bu belki e, videonun kapağında göreceğiniz cümle size yine e, böyle çok e, çoğu kişiye belki saçma gelecek. E, e, çoğu kişi hemen bunu reddedecek. E, yani hoca Kazım Yurdakul yine bir tuhaf bir şey söylemiş e, gibi algılayacak ama şunu herkes biliyor ki hiçbir dayanağı olmadan böyle tuhaf şeyler söylemiyoruz biz. E, dolayısıyla bakın şimdi e, öyle bir şey anlatacağım ki uzun zamandır aslında değindiğim bir konu rahmetli Kadir Mısıroğlu konusu. Bakın çok ilginç yani ben de e, birçok insan gibi bakabilirdim. Ben de birçok insan gibi böyle her şeyi siyah ya da beyaz kutuya koymak. Ondan sonra sanki dünyada böyle iki alan varmış, onun arasında renkler yokmuş gibi e, değerlendirebilirdim. E, ama ben e, Mısıroğlu'nu ilk dinlediğim, dinlerken e, böyle bugünkü kadar Atatürk'ü, Mustafa Kemal Atatürk'ü tanımıyordum. E, benim Mustafa Kemal Atatürk'ü tanımama sebep olmuş kişidir Mısıroğlu ki birçok insan içinde böyledir e, aslında. E, şimdi şöyle düşünelim. Mısıroğlu'nun konumunda o değil de herhangi bir başka biri olsaydı, Türkiye'de de dünyada da e, bir kesimin istediği tarafa yönlendirebileceği insanlar maalesef varlar. E, yani hani Asil Kan kitabının başında da e, yazdık ya, sofizm ve agnotoloji, bilgicilik ve cahil bilimi üzerinden oluşturulabilecek kitleler her yerde varlar. E, ama şimdi e, Mısıroğlu üzerinden hep düşünülen nedir? Atatürk karşıtı bir kitle oluşturuldu. E, peki biz de hep dedik ki Türk devleti çok kadim bir devlettir. O oyunlar Türk devletine kuruldu ama Türk devleti kim bilir hangi oyunları kurdu e, diye baktık konulara ve e, özelde de ben Mısıroğlu'nu ilk dinlemeye başladığımda dediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk'ü çok tanımıyordum. Ama dinlerken bazı şeyler bana tuhaf gelmeye başladı. Yani bir e, çok net Müslüman, efendim hatta İslam alimi, tarih alimi e, birisinin yanlışlıkla yapmayacağı hatalar. Hele bir de üst üste toplanınca, e, bunların hepsi bir araya gelince ve birkaç böyle özel bazı anekdot e, bana gösterdi ki aslında e, Mısıroğlu e, tersten hem tırnak içinde özellikle söylüyorum Müslümanı uyandırmaya çalışıyor.
E, hem bir taraftan Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bazı gerçekleri aslında sadece Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili değil. Ee, Osmanlı Hanedanı'nın da işte Genç Osman, ikinci Mahmut o silsileyle ilgili bizim hep saydığımız isimlerle ilgili bazı gerçekleri insanların anlamasını sağlamaya çalışıyor. Yani aslında e, toplamda bakarsak bizim Asil Kan'da yazdığımız e, Türkiye'nin son beş yüz yılını anlamasını sağlamaya çalışıyor. Ama bunu tersten yapıyor. İçinde bulunduğu belki konum dolayısıyla, e, durum dolayısıyla. Şimdi ben soracağım herkese. Bakın. Ee, Mısıroğlu'nun ilk bu konuya başlayışı, işte Latife Hanım'ın anıları, e, ondan sonra e, işte Hilafeti kaldırdı, Lozan Hezimeti vesaire kitapları, e, ondan sonra. E, fakat şimdi herkese şunları soracağım. Birincisi, Mısıroğlu eğer Mustafa Kemal Atatürk'ten gerçekten nefret eden bir adam olsa, e, onu sevmeyen ve onun aleyhinde e, olan ama gerçek olan şeyleri e, anlatıyor olsa, sizce kendi hatıratına, kendi yazdığı iki, iki bölüm, iki taneli e, hatıratı bir, hatıratı iki diye kitaplar var. E, bu hatıratların dipnotuna şöyle bir notu düşer mi? Şimdi ne diyor o, o hatıratlarda? Ben bunu e, Hakan Yılmaz Çebi'den öğrenmiştim. Sonra ben ve e, bir değerli kardeşim Hami Velioğlu araştırdık. Hakikaten de kitapta, dipnotlarda var bu. Şimdi orada şöyle anlatıyor. Diyor ki e, bizi diyor Mustafa Kemal ile ilgili böyle yetiştiren bir Lemi hocamız vardı. Bizi yetiştirdi. İşte biz konferanslar veriyoruz, konuşuyoruz falan. Ee, bir süre sonra baktım ki Lemi Hoca geriye çekildi. Ee, biz öndeyiz, konuşuyoruz. O arkada. Ee, ve yanına gittim, dedim ki ya Lemi Hoca sen bizi öne attın. Kendin böyle geriye çekildin. Kaçtın mı yani, ne yaptın? Ondan sonra Lemi Hoca bana dedi ki, bunu Mısıroğlu Hoca anlatıyor. Bakın değerli dostlar. Bana dedi ki e, ben Ledim ilmiyle uyarıldım evlat. Rahmetli benim rüyama girdi. Ben rahmetlinin aleyhinde bundan sonra bir program, bir yayın, bir söylemde bulunmam. Bakın bunu Kadir Mısıroğlu Hoca kendi kitabında anlatıyor değerli dostlar. Ee, sonra devam ediyor. Diyor ki işte eve gittim, uzun o arada bir şeyi var, gençler geldiler vesaire falan, biraz geç yattım. Ee, pijamaları giydim, yatarken dedim ki e, ya madem öyle rahmetli gelsin benim rüyama da girsin de göreyim bakayım dedim. E, rahmetli paşa o gece benim rüyama girdi. Ve orada aralarında geçen konuşmada ama paşam ben size ve devlete aykırı bir şey yapmadım ki ifadesi var vesaire. Ee, çok detayları önemli değil. Şimdi soruyorum. Böyle bir şeyi niye kitabındaki bir dipnota not olarak düşer? Buradan başlayalım. Devam edelim. Ee, ilk neyle başladı dedik? Bakın e, Latife Hanım'ın anıları. Şimdi bugün maalesef biraz kendimizi kaybetmiş bir haldeyiz. Ee, yani ne kendine Müslümanım diyen, ne işte ben çok dindar değilim ama ben medeniyim diyen insanlar medeniyetin ya da Müslümanlığın faktörlerini böyle bir geriye bırakmışlar. Sadece sözde e, bunları tekrar eder hale gelmişler. Niye böyle söylüyorum?
Ee, daha bugüne gelmeden elli yıl önce bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında e, Latife Hanım'ın anılarıyla bir İslam alimi Kadir Mısıroğlu Hoca ortaya çıktığında bir tane Müslüman dememiş ki ya hocam sen bir İslam alimisin, yaptığın şey tecessüs, büyük günah. Bir kişi dememiş. Muhtemel acaba hoca bunu dedirtmeye mi çalışmış? Ee, biz devam edelim. Latife Hanım'ın anıları dedik. Ee, bu arada tabii bütün bunlar toplamında ben Kadir Mısıroğlu Hoca'nın bir melami olduğunu düşünüyorum. Yani bir din aliminin en üst seviyesidir melamilik. Ee, ve melamilerin özelliklerinden bir tanesi bazen tersten e, Müslümana İslam'ı anlatmaya çalışırlar. Yani kendileri bilinçli, yanlış bir şeyi söyleyerek veya günah işleyerek hatta o günahı ya da yanlışı Müslümana göstermeye çalışırlar. Bu çeşitli zamanlarda gerekli olabilir ki bugün e, Türkiye'de böyle hep Türkiye'nin iki kanada ayrılması, iki kanattan kapıştırılması meselesinin olduğu durumda da çok doğal belki de e, Mısıroğlu Hoca'nın bu görevi. Çünkü yine hatırlıyorum yıllar önce birisi bana demişti ki ya hocam Mustafa Kemal'i görevlendirenlerin postunda oturan bir adam Mustafa Kemal'den nefret eder mi? Bakın çok ilginçti. İlk beni Mısıroğlu Hoca ile ilgili kafamda kurcalamaya başlayan ilk bu olmuştu. Sonra bakın devam edelim. Fes takıyor Kadir Mısıroğlu Hoca. Şimdi maalesef bakın bunları hiç sormuyoruz. Sorguladığımız zaman hepimiz benimle aynı yere geleceksiniz aslında ama biz sormuyoruz dedim ya, böyle kamplara ayrılmışız. Birimiz bu taraftayız. O tarafa yakın kafamıza yatan ne varsa kabul ediyoruz, devam ediyoruz. Hiç aklımıza gelmiyor. Demiyoruz ki ya Mısıroğlu Hoca bir İslam alimi. Fes takıyor. Fes'i niye takıyorsunuz diye sorduğumuzda Cumhuriyete karşı bir tepki olarak diyor. Ee, ama e, Fes'in şöyle bir özelliği var. Fes Fransız ve Yunan şapkası. Yani hani ta, tabiri caizse gavur şapkası fes. Yani Mısıroğlu Hoca sarık takmıyor mesela. Değil mi? Ee, mesela Cumhuriyete tepki olsa e, hemen söyleyelim. E, tekrar anlatacağız ama şapka kanununun içerisinde halka e, fes ve sarık takmama e, zorunluluğu var. Yani bir şapkayı takma zorunluluğu yok. Fes ve sarık takmama. Bunda sebepleri var. E, peki Mısıroğlu Hoca kıyafet devrimini yapan e, ikinci Mahmut Han'a gavur padişah dedirten sözde Müslümanlar tarafından fesi. Hatta onun öncesinde bunu deneyen, hatta sadece dile getiren e, Genç Osman ve üçüncü Selim'e de dinsiz padişah dedirten e, bu fesi neden takar sizce? E, acaba e, birisi o fes üzerinden gider de bunları bulur mu diye mi? Çünkü Türkiye'de bugün maalesef televizyon kanalında spiker hanımefendiye diyorum ki kıyafet devrimini kim yaptı? Atatürk yaptı diyor. Halbuki Türkiye kıyafet devrimini ikinci Mahmut Han yaptı. Atatürk kıyafet devrimi falan yapmadı. Kıyafetin hiçbir tarafına devlet memurlarının şapkası hariç dokunmadı Atatürk.
Ee, yani erkeklerin kıyafetine dokunmadığı gibi kadınların kıyafeti noktasında da defalarca kadının tesettürüne bu coğrafyada dokunamazsınız diye söylemi olan bir alan. Ama Türkiye'de maalesef bir Müslüman kesim ya da kendini öyle zanneden bir kesim Mustafa Kemal kıyafet devrimi yaptı. Kadının tesettürüne de karıştı. Efendim bir sürü kıyafeti değiştirdi. İslami bir kıyafetimiz vardı bizim erkeklerin ve kadınların da onu değiştirdi falan gibi böyle bir algı içinde bakın. Bir festen nerelere gidiyoruz şimdi? Yani şimdi doğal olanı sizce ama baş, üst üste koyarak gelin bunları lütfen. Kitabına, hatıratına biraz önce anlattığım notu düşmüş birisi. Ee, Latife Hanım'ın anıları diye boşanmış hatta kovulmuş bir kadının özel hayata dair anlattıklarını, yani bunu bırakın bir e, İslam alimini, herhangi bir bilim adamı bundan bahsetse o adamın suratına bakılmaz bir daha. Çünkü e, özel hayatla ilgili ona tanık olmuş olma olasılığı olan bir kişinin bile bunları anlatıyor olması kötü niyetli olduğunu gösterir. Dolayısıyla söyledikleri referans olarak kabul edilmez. Dünyanın hiçbir yerinde. Onu geçelim. Bir de belki de bunlardan dolayı da olabilir. Bizim dinimizde de çok büyük günahtır. Tecessüs denir adına. Ee, şimdi sizce Mısıroğlu Hoca bunları bilmez mi? Devam edelim. Mısıroğlu Hoca, Hoca ne yapıyor? Mesela Mehmet Akif Ersoy'u eleştiriyor. Hem de böyle acayip kızıyor. Hatta bir yerde böyle küfür ediyor gibi, ediyor mu etmiyor mu belirsiz. Orada kelime tam anlaşılmıyor. Ama çok kızıyor. Niye kızıyor? Ee, İstiklal Marşı korkmayla başladığı için. Bakın Taceddin Dergahı'nda Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı, içinden İslam fışkıran, Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdırıp marşımız olarak kabul ettiği beş yüz yetmiş bir kelimeden oluşan İstiklal Marşı'nın başladığı korkma kelimesinden dolayı çok böyle sert biçimde eleştiriyor Mehmet Akif Ersoy'u. Bu bizim milletimiz korkak mı diyor, korkma dedin. Bakın bir Müslüman demiyor ki hocam sen ne yapıyorsun, ne diyorsun? Korkma kelimesi nereden geliyor? Peygamber Efendimizle Hazreti Ebu Bekir mağaradayken Peygamber Efendimizin Hazreti Ebu Bekir'i telkin etme e, çabası içerisinde söylediği sözler ve sonra inen ayet e, e, üzülme senin Allah'ın var. La tahsen innallaha meana. E, buna atıftır korkma kelimesi. Bunu herkes bilir. Dolayısıyla Kadir Mısıroğlu gibi hem İslam hem tarih alimi olan birisi bunu bilmez mi sizce? Yani bunu bilmeyecek. Bundan dolayı e, Mehmet Akif'i hem de sert biçimde eleştirecek. Belki Türkiye'de herkesin çok sevdiği bir insan. İlginç mi? İlginç. Devam edelim. Selahaddin Eyyubi'ye uf ağza alınmadık laflar söylüyor. Neler söylüyor? Bir tane Müslüman yok hocam, biz araştırdık böyle bir şey yok. Bakın çok ilginç başka bir şey. Geçenlerde bir hanımefendi de söyledi. Herkes de hemen hemen Kadir Mısıroğlu Hoca ile ilgili der ki hoca belgelerle konuşuyordu. Evet ama hoca siz o belgelere bakın diye konuşuyordu. Hiçbiriniz bakmıyordunuz ki belgelere. Bakın ne dedim? Hocanın kendi kitabına yazdığı dipnotu okumamış çoğu Kadir Mısıroğlu sözde sever.
Eğer okusalar, eğer buradan izleseler, mesela hoca şöyle elinde sallayarak işte Filistin gerçeği, Filistin'den Mustafa Kemal nasıl kaçtı belgesi diyor ya. Şimdi buradaki izleyen arkadaşlar diyor ki hoca belgeyle konuşuyor. Halbuki belgeye baksalar, hoca onu gösteriyor. Belgeye baksalar görecekler ki Filistin'de taarruz otuz Ekim'de başlamış. Mustafa Kemal on üç Ekim'de İstanbul'dan hem de devletin özel olarak aldığı raporla gelip e, Veliaht Vahdettin'le beraber Avrupa'ya gitmiş. Yani taarruzdan on yedi gün önce Mustafa Kemal oradan çıkmış. Hem de bir devlet görevi için çıkmış. Bakın. Şimdi belgeye baksa herkes bunu görecek. Ama e, bakın e, Kadir Mısıroğlu belgeyi sallarken hani sanki Mustafa Kemal kaçmış gibi söylüyor. Ama halbuki elindeki belge herkes baktığında Mustafa Kemal'in kaçmadığını göreceği belge. Ne acayip değil mi? Ee, biz devam edelim. Mesela Yedi, Yezid iyi bir adamdı aslında diyor. İyi bir komutandı. Yani Türkiye'de herkes bu, der ki ya bu adam ne diyor ya? Bu adam ne diyorsa biz tersine gidelim der bu lafın üzerine. Biz devam edelim. Ee, efendim. Bakayım bakayım. Ee, bu belge diyor sadece mesela e, Mustafa Kemal'in mason olduğunun ispatı diyor. Şimdi bir, Mustafa Kemal kendisi bile söylüyor ben gittim mason locasına üye oldum. Fakat sonra orayı sevmedim, devam etmedim diyor. Araştırınca, tarihlere bakınca şunu görüyoruz. İttihat Terakki'ye zıplamak için bir e, basamak olarak kullanmış orayı. Ve bunu söylüyor Mustafa Kemal. Şimdi birisi çıkartıyor diyor ki Mustafa Kemal'in mason olduğunun belgesi dediğinizde ya ne diyorsun sen, dalga mı geçiyorsun? Adam söylüyor zaten mason olduğunu ve ne şekilde olduğunu. Örnek verelim. Ee, geçen e, bundan üç yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi dokuz Ekim'de Halide Edip Adıvar'ın e, Sultanahmet konuşmasından parçalar okuyor. Halide Edip Adıvar da mason. Değil mi? Yani masonluğa kayıtlı birisi. Demek ki yani evet masonluk camiası, organizasyonu bize göre bize zararlı bir organizasyon ama demek ki bizden olan bazı insanlar oralara bir girmiş çıkmışlar, bir şeyleri olmuş oralarla. Yı da anlatıyor devlet. E, dolayısıyla Mustafa Kemal'in de böyle kendi anlattığı bir durum bu. Ama devam edelim. Bakın devamında çok ilginç bir şey var. Diyor ki Sayın Rahmetli Mısıroğlu, e, bu belge diyor sadece M I altıda var. Oranın arşivinde var. Bana özel getirdiler. Ya daha adam ne desin size? Daha ne desin? Ee, şimdi ben e, maalesef e, şuna da ama tanık oluyorum. Çok acı. E, rahmetli Mısıroğlu'nun bu durumuyla ilgili belki daha az maddeyle bahsettiğim bazı yerlerden arkadaşlarımız bir dakikalık bir video çıkarmış. Belki de kırk beş saniyelik. O kırk beş saniyelik videonun altına e, diyelim ki iki yüz kişi yorum yapmışsa seksen tanesi şöyle yorum yapmış. Hocam bravo diye. Bir elli altmış tanesi şöyle yorum yapmış. Sen ne biçim adamsın? E, Mısıroğlu hocamıza e, neler diyorsun? Çok ilginç. Bir elli altmış tanesi de şöyle yorum yapmış. Sen ne biçim adamsın? Mısıroğlu gibi bir adamı koruyorsun.
Şimdi böyle dinliyorsak tabii bu yaptığımız videoda çok anlamı olmaz elbette ki. E, ama maalesef ben bakıyorum ki böyle dinliyoruz. Yani hatta dinlemiyoruz, e, konuşuyoruz. Okumuyoruz, yazıyoruz. E, kaydı var bunun. Bakın Türkiye'de maalesef değerli dostlar, e, biz kitap okumada ilk yüzde değiliz dünyada. Ama kitap yazmada her ay çıkan kitap oranında dünyada ilk ondayız. Yani kimse ben okumayayım de ben yazayım, hep ben böyle bir şeyler anlatayım. Bu bildiğim yeterli derdinde. E, maalesef e, bilge insanlar e, mütevazilik olsun diye söylemiyorlar şu sözü. En iyi bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir. Epistemolojinin yani bilgi mantığının temel cümlesidir e, bu söz. E, o yüzden bir konuda belki en çoğu bile biliyorsanız bilmediğiniz tek bir belge, tek bir bilgi e, sizi tamamen ters yöne götürüyor olabilir. E, bunu biz hayatımızda belki yüzlerce kere de yaşarız, değil mi? Yani ben elli bir yaşındayım. E, diyelim ki bin tane konuda elli bir senedir aynı şekilde mi düşünüyorum? Hayır, muhtemelen bin tane konuda bin kere değişti e, düşüncem. Niye? Öğrendikçe, yeni bir bilgi edindikçe, yeni bir şey gördükçe, yeni bir deneyim yaşadıkça farklılaştı görüşüm. E, maalesef oradan bakmıyoruz değerli dostlar. E, hemen şuraya bakayım. Son aldığım, bakayım notlarda başka. Ha, mesela son şeye geldik. Evet. E, Yezid iyiydi. Ama lütfen bakın bu videoyu başından sonuna bütünüyle dinleyin. En başından itibaren kendi kitabına not düşen, o notu dinleyin lütfen. Efendim, e, Latife Hanım'ın anılarıyla başlayan, hatta işte e, içeri gireyim girmeyeyim diye ama bir akıl hastalığı raporu olduğunu söyleyen, bakın neleri söylüyor üst üste. Ondan sonra ve devam eden bilgileri söyledim. En son diyor ki e, rahmetli Mısıroğlu, Atatürk'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin. Değil mi? Şimdi bakın, Atatürk'e muhabbeti olmayanlar, işte e, e, Allah'ın parmağı yok diyoruz ya, son dönemde verdiği bir fırsat. Bakın Suudi Arabistan'da patlıyor mesela. Aslında bir Atatürk meselesi yok orada ama e, orada patlayan şey öyle zannediliyor. Evet, zaten biz de onu söylüyoruz. Türkiye'de de o kafalar, Vahabi kafalar, Selefi kafaların Atatürk'le derdi vardır. Türkiye'de Müslümanın Atatürk'le derdi yoktur. E, bunu iyice e, anlamak lazım. Dolayısıyla Mısıroğlu'nun cenazesine birileri gidiyor. İşte birileri sayıyor devlet şeyinden falan. E olabilir tabii yani biz ne diyoruz? Türk Silahlı Kuvvetleri ve istihbarat hariç beş yüz senedir bizim olmayan devletin unsurları onlar. Ama bakın çok önemli. Devletin başı benim o hepsinden ayırdığım, hani ben diyorum ya AK Parti'den ayırın Cumhurbaşkanı'nı. E, ve en Atatürkçülüğüyle bildiğimiz kurum ya da Atatürk'ün çıktığı kurum, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başı olan e, Hulusi Akar ve Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman yanlış hatırlamıyorsam e, Cumhurbaşkanı iken e, e, Mısıroğlu'nu hastayken son vefatından hemen önce ziyaret ediyorlar. Cenazeye gitmiyorlar ama. Ama hemen önce ziyaret ediyorlar bakın.
Bu inceliği iyi anlamak lazım değerli dostlar. Devletler maalesef işte bahsettiğimiz kesimlerden dolayı e, maalesef bilmediğini bilmeyen e, ama herkesten çok bilen ve herkesten çok sesi çıkan ve dünyada e, diğerine saygı göstermemekten dolayı kargaşanın e, sebebi olan o kesimlerden dolayı dünyada devletler öyle oyunlar kuruyorlar ki birbirinin içerisine geçmiş, dümdüz bakınca hiçbir hikayeyi çözemezsiniz. Dolayısıyla bugüne kadar dümdüz baktığınızda X bir yere koyduğunuz kişiyi bir bakarsınız ki aslında baş, bambaşka yerlerde, bambaşka potaların içerisinde. Ben rahmetli Mısıroğlu'nu da incelediğimde böyle değerlendiriyorum. Tekrar ediyorum, yani bu video başından sonuna izlediğinizde e, oradaki anekdot, işte saydığım herhalde on on iki tane falan anekdot var. Bunların hepsine makul cevabınız vardır mesela. Ya hocam bir dakika sen gel, biz Mısıroğlu sen bunu demişsin ya, bak bunu bunun için yaptı, bunu da bunun için yaptı, bunu da bunun için yaptı diye makul cevabınız vardır. Ben derim ki o zaman ben yanlış düşünmüşüm, yeterince kavrayamamışım durumu. Ama e, e, eğer öyle değilse sizler üzerinde birazcık düşünün diye bunları bir araya topladım. Bayağı da bir şey herhalde toplamışım. Üstüne bir de İslam, melamilik ekleyince bakın Mustafa Kemal, onu görevlendirenler, Bursa, Cumhurbaşkanlığındaki özel kütüphane, bunları hep anlatmışımdır. E, denir ki e, Türk Kağanlar Bursa'da yatar. Bunu ayrıca açarız bir gün. Ama Bursa'nın melamilikle bir ilintisi çok önemlidir. Cumhurbaşkanlığının bununla ilintisi çok önemlidir. E, bunu bir gün ayrıca detayıyla konuşuruz. Bu bile çok tutarlı bilgi bence. E, bence yabana atmayın değerli dostlarım. Görüşmek üzere.